Efendim tekrar iyi akşamlar. Ana haber sonrasında kaldığımız noktadan devam ediyoruz. Malumunuz otuz bir Mart yerel seçimlerine bugün itibariyle artık bir aylık bir süre kalmış durumda ve sahada çalışmalarına adaylar devam ediyor. Biz de tabii ki imkanlar el verdiğince onları konuk etmeye, önümüzdeki süreçte projelerini, neler beklediklerini, neler yapacaklarını anlatmaya fırsat vermeye çalışıyoruz. Elimizden geldiğince. Onlardan biri bizimle birlikte, hatta bugün e, ana haber sonrasındaki ilk konuğumuz Cumhuriyet Halk Partisi Bahçelievler Belediye Başkan Adayı Emine Gülizar Emecan yayın konuğumuz. İyi akşamlar, hoş geldiniz.
İyi akşamlar Kenan Bey, hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum.
Nasılsınız? Yoğun bir temponuz vardır. Özellikle son bir aya girilince saha çalışmaları daha da artar. Ee, nasıl bir tablo var? Beklentiler neler? Neler söylüyorlar size fazla, en çok? E, oradan başlarız ama tabii kısaca bir kendinizi de tanıtın lütfen.
Ee, ben inşaat mühendisiyim. İstanbul Teknik Üniversitesi mezunuyum. Ee, Cumhuriyet Halk Partisi'nde uzun yıllardır siyaset yapıyorum. Ee, iki bin on sekiz yılında milletvekili olarak Bahçeli Evler'inde içinde bulunduğu üçüncü bölgeyi temsilen Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne milletvekili olarak e, gittim ve Plan Bütçe Komisyonu'nda beş yıl boyunca görev yaptım. E, Plan Bütçe Komisyonu tabii devletin e, bütçesinin görüşüldüğü bir komisyon. beş yıl boyunca özellikle devletin kaynaklarının nasıl paylaştırılacağı, nasıl harcanacağı ile ilgili yoğun bir çalışma temposu içerisinde oldum. Şimdi de tabii bu tüm bu deneyimlerimi Bahçelievler'de belediye başkanı olarak değerlendirmek için adayım.
Peki nasıl tepkiler?
Tepkiler çok güzel. Her gün sahadayız. Esnaf dolaşıyoruz, pazarları geziyoruz, evlere gidiyoruz, dernekleri ziyaret ediyoruz, toplantılar yapıyoruz ve aldığım tepkilerin çok olumlu olduğunu söyleyebilirim.
Ne diyorlar mesela? Şu anda Bahçeli Evler'de memnun olmadıkları, değiştirmek istedikleri, sizden bekledikleri en önemli şey ne?
Aslında çok şey var. Genel olarak bir değişim olsun diyorlar. Kadınlar özellikle kadın bir belediye başkanı olsun şeklinde yaklaşımlar gösteriyorlar.
Hmm.
Bu konuda gerçekten yapıyorlar, evet.
Pozitif ayrımcılık istiyorlar.
Hani ilgi gördüğümü söyleyebilirim. Değişim istiyorlar. Özellikle yapılmayanların yapılması noktasında Bahçeli Evler'de.
Ne onlardan ilkine mesela?
Yani çok şey var. Şimdi Bahçeli Evler'e baktığımız zaman İstanbul'un otuz dokuz ilçesi içerisinde nüfus yoğunluğu açısından üçüncü ilçe olduğunu söyleyebiliriz. beş yüz doksan dört bin resmi nüfusu var. Ee, kişi başına düşen yeşil alan sıfır nokta elli altı metrekare.
Ee, yeşil alan sıkıntısı çok büyük. Sadece bir mahallemizde, Bahçeli Evler merkez mahallemizde yeşil alan, adı üstünde bahçeli evler olan bir mahalle. Onun dışında bahçeli ev olan bir mahallesi yok Bahçeli Evler'in. Yapı stoğu çok yoğun, nüfus yoğunluğu çok yüksek ve
Yapı stoğu yoğun, peki nasıl yapı stoğu?
bitişik nizam özellikle bu anlamda çok yoğun. Sokaklar dar, caddeler.
Yani depremden en fazla etkilenecek noktalardan biri o zaman.
Eski bir eski bir ilçe. Ben de Bahçeli Evler'de altmış yıllık bir ailenin, altmış yıl önce Bahçeli Evler'e yerleşmiş bir ailenin mensubuyum. E, Binalar elli altmış yıllık, e, yoğun olarak elli altmış yıllık binalar var. Dokunsanız yıkılabilecek binaları İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin taraması sırasında tespit edildiğini de biliyoruz. Yıkılacak olan binalar var Bahçeli Evler'de. O nedenle de en öncelikli olarak depreme karşı İstanbul'da beklenen bir İstanbul depremine karşı Bahçeli Evler'in en önemli sorunu ve bugüne kadar da dokunulmamış olan aslında. Yani hiçbir şey yapılmamış.
Herhangi bir kentsel dönüşüm çalışması yapılmamış mı?
Hayır, yapılmamış, yapılmamış. O yüzden de en önemli dokunulması gereken, çalışma başlatılması gereken sorun kentsel dönüşüm. Ve biz bunun sözünü veriyoruz.
Vatandaş ne diyor kentsel dönüşüm için? Çünkü şimdi Türkiye genelinde kentsel dönüşüme bakış açısı pek olumlu değil. Çünkü ortaya konanlar insanları tedirgin ediyor. Anlaşması bir başka dert, karşılığında aldıkları evlerin metrekaresi bir başka dert, küçülüyor, bir de üstünde bir ton para veriyorlar. Ne kadar güvenli olduğunu yine de bilemiyorlar. Siz bir inşaat mühendisi olarak bu konuya nasıl bakıyorsunuz? Neler diyor Bahçeli Evler vatandaş?
Bahçeli Evler vatandaşı öncelikle dönüşüm istiyor.
Hmm.
Yani bunu net bir şekilde ifade ediyorlar. Ama dönüşürken de Bahçeli Evler tabii ki e, yaşanan bu ekonomik e, sıkıntı, ekonomik krizden dolayı hepimizin bildiği gibi e, cebimizdeki para azalmaya başladı, erimeye başladı enflasyonun etkisiyle. E bunun etkisiyle kentsel dönüşümde de tabii maliyetler arttı. Bugün yüz metrekare bir dairenin maliyeti iki buçuk milyon T L. Böyle bir bütçeyi karşılamak noktasında vatandaşların büyük zorlukları var. Bunun biz de farkındayız. Hı hı. O nedenle yani bizim de bu dönüşümü karşılayabileceğimiz şekilde ne yapacaksınız diye tabii ki bize soruyorlar. Ben de onlara kentsel dönüşümün yani çok da kolay bir dönüşüm olmayacağını dürüst bir şekilde söylüyorum. Ama biz bu işe adım atacağız. Bu konuda e, önceliklerimiz olacak kentsel dönüşüm, e, projeler gerçekleştireceğiz diyoruz ve e, anlatıyoruz. Yani neler yapacağımızı anlatıyoruz.
Mevcut durumda beş yıllık bilançoya ilişkin net bir veri var mı elinizde? Yoksa bir yol haritası var mı? Yoksa sonrasında mı olacak?
Şöyle bir yol, yol haritamız var, şöyle bir yol haritamız var. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin tabii ki başlatmış olduğu İstanbul'da kentsel dönüşümle ilgili çalışmalar var. Hı hı. Kiptaş'ın yapmış olduğu e, taramalar var. İstanbul Yenileniyor kapsamında e, alınan başvurular var. üç bine yakın bir başvuru alınmış. E, bu başvurulara tabii bir takım e, zannederim evraksal sebeplerle e, dönüşler e, tabii biraz daha azalmış. Şu an kırk altı proje Bahçeli Evler'de e, yapılmak için, yani anlaşma yapma aşamasında e, Kiptaş'la biz bu süreci bir kere hızlandıracağız diyoruz. Çünkü Kiptaş'ın e, ciddi avantajları var kentsel dönüşümde. Yine İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanımız Ekrem İmamoğlu'nun açıkladığı avantajlar var. Biz e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile işbirliği içerisinde bu işi yürüteceğiz. Bahçeli Evler Belediyesi olarak da diyoruz. Hı hı. Özellikle e, müteahhitlerle kat karşılığı sözleşme imzalanan aşamaya kadar işte e, hazırlanacak olan etüt projelerin hazırlanmasında o işi müteahhite bırakmayacağız. O maliyeti de biz belediye olarak üstleneceğiz. E, o süreci de hızlandırmak için e, çalışmalar yapacağız diyoruz vatandaşlarımıza. Bir de şunu söylüyoruz. E, eğer hani Kiptaş'la dönüşemiyorsa e, müteahhitlerle sizler arasında bir köprü vazifesi olup hani sürecin hızlanması için yine belediye olarak üzerimize düşenleri yapacağız diyoruz.
Aracılık faaliyeti daha fazla olacak herhalde burada.
Bu süreçte kesinlikle tabii ki yani e, sürecin hızlanması için biz belediye olarak kolaylaştırıcı olacağız. Yani bu işe e, el atacağız. E, çeşitli bu anlamda özellikle ada bazlı dönüşüm çok isteniyor. Hı hı. E, bizim de e, düşündüğümüz şey hani daha çok ada bazlı, proje bazlı ama yapı stoğunun yoğunluğundan dolayı e, bunu biz aşama aşama gerçekleştireceğiz Bahçeli Evler'de. Yani en rahat yapılabilecek mahallelerden belki başlayıp sonrasında devam edeceğiz. Yani biz kentsel dönüşüme kararlıyız. El atmaya ve başlatmaya kararlıyız. Bu kararlılığımızı paylaşıyoruz vatandaşlarımızla. Çünkü şu anda sıfır noktasındayız.
Peki beş yıllık süreç içerisinde Bahçeli Evler'de nasıl oransal olarak ne duruma gelmeyi planlıyorsunuz? Depremin ne zaman olacağını hiçbirimiz bilmiyoruz.
Onu tabii ki bilmiyoruz. Onu tabii ki bilmiyoruz. Ama e, sürecin önündeki hani neler yaşanabilir, nerede tıkanıklıklar olabilir? Çünkü e, ülke yönetiminde de maalesef bazı belirsizlikler var. Ekonomi yönetiminde de belirsizlikler var. Alınan kararlar e, bir anda bazı şeyleri değiştirebiliyor. O yüzden de bu anlamda çok öngörümüz olmasa da belli bir aşamaya kentsel dönüşümde gelmiş olmayı hedefliyoruz. Yani başlamış, bitmiş ve teslim edilmiş projeler e, hızlı bir şekilde olacak Bahçeli Evler'de.
Ulaşım da İstanbul'un başlıca problemlerinden bir tanesi. Keza Bahçeli Evler'in de öyle.
Bahçeli Evler'in kesinlikle ulaşımla ilgili otoparkı da ekleyelim buna.
Nedir oradaki yol haritası? Otopark, sosyal donatı alanlarını ekleyelim.
Ulaşım, otopark, sosyal donatı alanları, yeşil alanlar, biraz önce e, oran verdim. Yani çocukların oynayabileceği. O yüzden bizim ilk etaptaki söylemimiz Bahçeli Evler'le ilgili aslında sokaklarında daha rahat yürünebilir, e, daha fazla nefes alınabilir, ulaşılabilir bir kent. Yani aslında biraz daha marka bir kent. Çünkü şu anda Bahçeli Evler'in bir hani marka kimliği de yok. Bizim sloganımız Bahçeli Evler'e değer. Yani değer katacak projelerle ve çalışmalarla Bahçeli Evler'de beş yıl çalışmayı düşünüyoruz.
Ee, bunun için yine İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile mutlaka işbirliği içerisinde olacağız. Ana arterler ve ara arterlerdeki e, trafik akışkanlığını arttırmak için çeşitli kavşaklarımız, çok e, e, merkezlerimiz var, kavşaklarımız var Bahçeli Evler'de. Kavşak düzenlemeleri, trafik yönlerindeki akışkanlığı düzeltmek için yapılacak olan düzenlemelerle e, ışıklı, yine trafik ışıklarının düzenlenmesi, park alanları, otopark kazandırma. Otopark kazandırarak da aslında ulaşımda tıkanıklıkla bir nebze mücadele edebileceğimizi biliyoruz.
Kesinlikle.
Ee, birkaç koldan e, yapacağımız e, projeler, çalışmalarla bu işi hızlandıracağız. Hatta şu anda e, kapalı otopark yapabileceğimiz e, birkaç alan belirledik. Proje olarak da çalışıyoruz. Çünkü Bahçeli Evler'de özellikle mülkiyeti Bahçeli Evler Belediyesi'ne ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ait arazileri biliyoruz. Hı hı. Neler yapabiliriz, nerede neye ihtiyaç var, bunları da çalıştık, çalışıyoruz. Yakında proje lansmanımızda bunları da e, projelerimizi de vatandaşlarımızla, seçmenlerimizle e, paylaşacağız. E, ulaşım otoparkla birlikte, bu trafik akışının düzenlenmesiyle birlikte yüzde yüz çözülmese de, çünkü İstanbul'un trafiği gerçekten keşmekeş durumda, e, hafifleteceğiz.
Doğru. Ama ne kadar rahatlatılabilirse o kadar
Rahatlatacağız kesinlikle. Yani ciddi, çünkü e, İ B B'nin de kavşak düzenlemeleri, özellikle tabii ki Bahçeli Evler, e, D yüz Karayolu ve e, özellikle e, Basın Ekspres yoluna kıyı olan bir ilçe.
etkili olur.
E, O bölgelerde yine üst geçit çalışmaları, e, üst geçit düzenlemeleri e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin var. Biz o ana arterleri işte ara arterlere bağlayarak o akışkanlığı sağlamak için çalışacağız.
Şimdi iki bin on dokuz yılında geçtiğimiz seçim dönemine gidelim. Orada e, Bahçeli Evler ölçeğinde aslında Cumhuriyet Halk Partisi adına, gerçi o zaman ittifak vardı ama ciddi bir artış söz konusuydu iki bin on dört seçimlerine göre.
Evet.
Ama bugün çok parçalı bir seçim var. Çok adaylı bir seçim var. Orada zannediyorum yüzde kırk sekiz civarında bir oy var. kırk dokuz civarında bir oy vardı.
Evet.
E, Millet İttifakı'nın o dönemki karşılığında da yüzde elli nokta beş oranında bir oyla seçim o zaman kaybedilmişti.
Evet. iki bin on dokuz.
iki bin, iki bin yirmi dörtte başka bir senaryo var.
on altı bin oy farkımız vardı iki bin on dokuzda.
O oy oranını yakalamayı planlıyor musunuz? Hedeflenen nedir? Çünkü çok parçalı bir yapı, artık Millet İttifakı'nın içinde olduğu diğer beş parti ile bir birliktelik yok. Onların tabanını ikna etmek de pek kolay değil böyle bir tabloda. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bunu?
Evet. Ee, iki bin yirmi üç seçiminde, Cumhurbaşkanlığı seçimindeki oy oranlarına da isterseniz bir bakalım.
Hı hı.
Orada yüzde bir buçuk gibi bir fark var.
Doğru.
Ee, bizim e, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu başkanımızın, adayımızın ve Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın arasında yüzde bir buçuk çok daha azalmış bir oy farkı var. Ama asıl şunu söyleyeyim ben size.
E, bahsettiğiniz seçimler genel seçimler.
Hı hı.
Biz yerel seçime gidiyoruz.
Dinamikleri farklı diyorsunuz.
Dinamikler tamamen farklı. E, yerel seçimlerde kişi önemlidir. Adaylar, e, vatandaşlar genelde kişiye oy verir. Siyaseten farklı bir partiye mensup olsa bile bana kim daha hizmet eder, bana kim daha yakın, buna bakarlar ve oy davranışlarını değiştirirler. Öncelikle e, bunu koyalım kenara.
Peki.
Bunun dışında ben sonuç olarak kendi deneyimlerime, meclis deneyimime, geçmiş mesleki deneyimime güvenen bir insanım. Ve bunu da paylaşıyorum vatandaşlarımızla. Tüm bu deneyimlerimi Bahçelievler'de kullanacağım diye değerlendireceğim ve hizmet için geldiğimi söylüyorum. Hizmet etmek için geliyorum. Performansım, referansım da milletvekilliği dönemim. Yani en yakın tarihli zaman olacak olursa. Aslında geçmişte de var ama en yakın tarihli dönem milletvekilliği dönemi. Bunun dışında biraz önce altmış yıllık bir ailenin mensubu olduğunu söylemiş, olduğumu söylemiştim. Gerçekten Bahçelievler'de, özellikle de Bahçelievler'in Cumhuriyet Halk Partisi'nin Bahçelievler'de en düşük oy oranına sahip olduğu Yeni Bosna bölgesi bizim bölgemiz, mahallemiz, ailemizin mahallesi. Ben de orada yaşadım.
Orada tanınırlığım daha fazla diyorsun.
Çok yüksek. Orada desteğim çok yüksek. Bunların, bu etkenlerin seçim sonuçlarına yansımasını seçimin sonucunda hep birlikte göreceğiz. O yüzden kendime güveniyorum. Bu seçimde biz seçimleri kazanacağız. Çünkü dediğim gibi dinamikler farklı. Bahçeli Evler'de ulaştığım kesimlerden aldığım tepkileri görüyorum. Ee, dürüst davranıyorum. Yapmayacağım şeyleri, yapamayacağım şeyleri söylemiyorum. Yapabileceğim şeyleri vaat ediyorum vatandaşlarımıza. E, tüm bunları birleştirdiğimiz zaman
Orada yani aslında sizi sadece bir partili olarak görmüyorlar anladığım kadarıyla.
olay o kadar da zor değil benim, benim için. Evet, evet, evet.
Siz öyle söylüyorsunuz şu anda.
Orada beni Emine Gülizar Emecan olarak, işte ailesi Yeni Bosna'da yaşayan, bir geçmişi olan, ben vatandaşlarımıza gittiğim zaman kendimi anlatırken de şunu söylüyorum. Beni şu anda karşınızda tutan Emine Gülizar Emecan olarak beni oluşturan geçmişimden bahsedeceğim diyorum. Bu işler böyledir. Yani e, hani dün geldik ve karşılarına aday olarak çıktık diye bir şey yok. Bir hikayemiz var. Bahçelievler'de de bir hikaye, yeni bir hikaye yazmaya geliyoruz.
Peki tepkiler oluyor mu hiç?
Ne gibi tepki?
Olumsuz.
Bana. Hiç almadım. Hiç almadım. Şöyle şikayetler olabiliyor. Hı hı. Yani genel siyasetle ilgili tepkiler olabiliyor tabii. Yani şahsıma ait gerçekten e, tepki almadım. Her şey çok güzel gidiyor. Yani belediye çalışanlarına kadar e, çok olumlu tepkiler alıyorum. Bunu da söyleyeyim.
Ee, bazı adaylar diğer tarafların standlarını ziyaret ediyor, bazı temaslar da oluyor falan.
O yüzden e, biz de şunu da
Sizde de öyle şeyler yaşanıyor o zaman.
daha dün AK Parti standında mahalle birim başkanı ile birlikte çay içtik. Ziyaret ettik, oturduk, çay içtik. Bunlar siyasetin aslında güzel yanları, demokrasinin getirdiği, e, halkımıza da göstermemiz gereken, e, siyasetten e, siyasete biraz daha belki ısınmalarını gerektiren e, işaretler oluyor. Çok önemsiyorum. Yani e, kavga ederek değil, e, uzlaşarak adil bir seçim sürecinde bu yarışı e, tamamlamak istiyorum. Bu bir yarış. Herkes iddiasını ortaya koyuyor. Ben de iddiamı ortaya koyuyorum. Ama çok adil mi gidiyor derseniz e, tabii bazı adaletsizlikler de oluyor, olmuyor değil.
Ne gibi?
E, sahaya çıktığım e, oluyor.
Mesela sizin seçim bölgenizde oluyor mu?
Yani sahaya çıktığımızdan beri pankartlarımızın ve afişlerimizin, astığımız bütün pankart ve afişler maalesef e, belediye başkanı tarafından toplatıldı. Yani e, sabrettik, e, çok fazla dile getirmedik, gündeme getirmedik ama en sonunda medyaya da yansıdı bu.
Hmm.
Umarım bundan sonra yapmaz. Daha adil bir yarış süreci.
Birebir ya da çeşitli yollarla bir temas sağlanıp böyle yapılmasın dendi mi sizin tarafınızdan?
E, tabii ki onu da yaptık, onu da yaptık.
Hmm.
Sayın Başkan'la daha önceden tanışıklığım zaten var. Milletvekilliği döneminde ben Bahçelievler Mahallesi'nin, Bahçelievler ilçesinde e, çok e, ziyaretler yapmış, çalışmış bir milletvekiliyim. Bahçelievler'de yani muhtarlardan e, derneklere kadar e, çok çalışmaların içinde oldum. O, o sıralarda bizim karşılaşmışlığımız, tanışmışlığımız vardı zaten Sayın Başkan'la. Yani öncesinden bir diyalogumuz var.
Peki bu konuştuğumuz hususlar dışında vatandaşın ekonomik anlamda, esnafın ekonomik anlamda ya da başka hususlarla ilgili beklentileri, talepleri oluyor mu?
Evet.
Geçen zannederim bir görüş, bir veliyle bir diyaloğunuz var yanlış hatırlamıyorsam.
Ee, evet çok diyaloglarımız var, var, var.
Bazı talepler oluyor.
Çok talepler geliyor. Yani e, tabii ki o talepleri mutlaka değerlendireceğiz. Zaten yönetim anlayışımızı da şöyle anlatıyoruz biz. Halkıyla barışık, çalışanlarıyla barışık, katılımcı, şeffaf bir belediyecilik anlayışıyla yöneteceğiz. Yani şeffaf dediğimiz zaman belediyenin bütçesini, şef, harcamalarımızı şeffaf olarak sizlerle paylaşacağız. Ee, israfı kısacağız, e, tasarruf yapacağız.
Hı hı.
E, bu yaptığımız tasarrufu da halkımızdan yana kullanacağız diyoruz. E şimdi böyle olunca tabii e, sosyal devlet anlayışıyla da e, yönetmek istediğimiz için sosyal projelere daha fazla kaynak ayıracağız. E, çok talepler geliyor. Dediğiniz gibi ekonomik sıkıntılardan dolayı da e, ciddi bir e, Sosyal yardımlarla ilgili çok talep var.
Aslında o genel seçimleri etkileyen bir faktör ama öyle bir durumda ki hiçbirimiz konuşmadan edemiyoruz. Yerel seçimleri de belki de etkileyecek bir tablo olacak.
Kesinlikle, kesinlikle etkileyecek. Çünkü e, esnafla gez, esnafları dolaştığımız zaman işler nasıl dediğimde e, yani hepsinden çok durgun olduğu ile ilgili şikayet alıyoruz. Yani gıda sektörü bir nebze daha hareketli. Onun dışındaki sektörler hep e, çok e, durgun. Bu nedenle de özel...
Orada da tekelleşmişler, bazı fahiş fiyatlar koyuyor. Yine olan küçük esnafı oluyor zaten. Biz her gün onları konu ediyoruz. O da ciddi bir sıkıntı hakikaten.
Ya evet, e, evet yani küçük esnaf gerçekten e, çok sıkıntı çekiyor. Biz esnafımıza da sahip çıkacağımızın e, sözünü veriyoruz. Onun dışında kadınlardan tabii çok e, talep geliyor. Kadınların e, en var, değerli varlıkları çocuklar. Hem kendileri için hem çocukları için. E, projelerimizi anlatıyoruz onlara. Benim en önemsediğim projelerden biri özellikle kadınlarla ilgili. Elbette ki onları istihdam e, sağlamak için, e, kadın istihdamını arttırmak için çalışmalarımız e, olacak. Ama herkesin dışarıda çalışma imkanı da olmayabilir. Dışarıda çalışanlar için her mahalleye mutlaka bir kreş sözü veriyoruz. Hatta en az diyoruz. Şu anda İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin üç tane, Bahçelievler Belediyesi'nin de yapmış olduğu kreşler var. Hı hı. Yeterli değil kesinlikle. Biz onları daha da arttıracağız. Hatta her mahalleye e, iki kreş için çalışacağız. Bunun sözünü veriyoruz. Çok önemli. Kadın istihdamını çok önemsiyorum. Çünkü güçlü kadınlar, e, aile güçlü kadınlar olduğu zaman aileler de daha güçlü, çocuklar da daha güçlü olur, daha iyi yetişir. O nedenle kadınların da güçlenmesi için onların eğitimle desteklenmesi, istihdamın arttırılması, dışarıda çalışamayan kadınların evde istihdam olanaklarını arttırarak onların desteklenmesi, evden çalışma, küçük çocuğu vardır, engelli bakıyordur, yaşlı bakıyordur, çalışma imkanı bulamıyordur, bir süre belki öyle çalışmak zorundadır.
Hı hı. Evden çalışma yöntemi.
İşte onları e, yeni iş kollarıyla, evde çalışma iş kollarıyla çalıştıracak, proje, tanıştıracak projelerimizi hayata geçireceğiz. Meslek edindirme kursları zaten yapılıyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi de yapıyor. Bunları daha da geliştireceğiz. Ee, daha uzmanlık alanı gerektiren belki kurslarda la da buluşturacağız. Çocuklarımıza sahip çıkacağız diyoruz. Okullarla ilgili mesela velilerden e, okullarla ilgili de çok talep geliyor. Okulların temizliği ve hijyeniyle ilgili. Milletvekilliği dönemimde e, şu anda devlet okullara temizlik personeli vermiyor. Bunun çağrısını çok yaptım e, diğer milletvekili arkadaşlarımla birlikte. Yani okullarda mutlaka bütçe döneminde yaptık bu çağrıyı. Hani buna bütçe ayırın.
Mevcut durumda zannederim sadece bir hizmetli veriyor değil mi?
Yok, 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 yok.
O da mı yok artık?
Şu an belediyeden, belediyelerden işte bir hizmetli, o da zaten yetmiyor.
Bunu arttıracağımızı, yani bu hizmetli sayısını, hizmeti arttıracağımızın sözünü veriyoruz. Yapacağımız çalışmalar tabii bizim istihdamı da arttırmamızı sağlayacak bahçeli evlerde. Yani aslında birbirini böyle destekleyen projeler, sosyal projeler, kreşlerin açılması da istihdamı arttıracak. Yapacağımız diğer çalışmalar da istihdamı arttıracak. Meslek edindirme kursları olsun, bunların artışı. Şu anda buna, bu projelerimizi gerçekleştirmek için mekansal olarak da çalışıyoruz. Nerelerde yapabiliriz? Örneğin gençler. Gençlerin kütüphaneye çok ihtiyacı var. Şu anda bir tane kütüphane var. Biz bunu geliştireceğiz. Mahallelerde daha fazla gençlik merkezleri, içinde kütüphanesi olan, işte çalışma etüt merkezi, çalışma merkezi, e, kafeteryası olan gençlerin hem e, oturup dersini çalışabileceği, hem e, etüt hocalarıyla e, durumu değerlendirebileceği kütüphaneler hayata geçireceğiz. E, proje bazında şu anda hazır elimizde bazı mahallelerle ilgili çalışmalarımız var. Mesela Şirinevler Mahallesi'nde, Kocasinan Mahallesi'nde açmayı planlıyoruz bu tür merkezleri. Ee, bunun dışında yine e, taziye evleri çok ihtiyaç oluyor. İlçelerde, belediyelerde, birçok belediyede, Cumhuriyet Halk Partili belediyelerde de taziye evleri var. İhtiyaç olan noktalarda bunları da açacağız. Pazar yerleri, kapalı pazar yerleri, bunlar çok ciddi problemler. Vatandaştan çok gelen talepler bunlar. Onların kapalı alana alınması, pazar e, pazarcıları, pazarcılardan gelen talepler. Yani aslında günlük hayata dokunan e, birçok noktada biz projelerimizle e, bahçeli evlere hizmete e, hazırız. Tabii ki yaşlılar, emekliler, herkesin yerel yönetimlerden beklentileri var.
Kendine göre bir beklentisi var.
Kendilerine göre bir beklentisi var.
Olabildiğince maksimize bir şekilde bunu karşılamaya çalışıyorsun.
Kesinlikle, kesinlikle ama çocuklar çok önemli, gençler çok önemli. Gençlerin istihdama kazan, dezavantajlı gruplar.
Dezavantajlı gruplar.
E, mesela şu sözü veriyorum ben. Özellikle e, evde yatalak, hasta, yaşlı bakan e, kadınlara mutlaka evde bakım desteğini arttırarak e, sizlere de nefes alma günleri sağlayacağız. Yani gidip bir faturanızı yatırmanız, e, bir arkadaşınızla bir kahve molası verebilmeniz için size soluk aldıracağız. Uzman bakım uzmanlarımızla sizlere evde destek olacağız şeklinde. Yine kreşlerden bahsettim ama çalışmayan annelerin de, küçük çocuğu olan annelerin de sıkıntıları var. Onlara da işte nefes alma noktalarında kısa süreli gündüz e, bakım saatleri ayıracağız çocuklarıyla ilgili. Yine e, kreşlerin belki içinde, belki farklı mekanlarda. Yani e, hayatlarına dokunabilmek için e, ne yapabiliyorsak, ne yapabileceksek bunları hayata geçireceğiz.
Peki.
Sosyal market mesela çok önemsediğim, yine gerçekten yoksulluk çok arttı.
Yani yoksulluk çok arttığı için insanlar geçinemiyorlar. Hele de kirada oturuyorsa çok daha zorluk içerisindeler. Gıda bankası kurma noktasında, sosyal market kurma noktasında çalışmalarımız var. Bunları da hayata geçireceğiz. Ve e, sosyal destekleri de bu şekilde e, arttıracağız.
Peki son üç dakikam herhalde. Eşiniz de eskiden belediye başkanlığı yapmış bir isim. Gerçi siz de siyasi arenada uzun bir dönemdir varsınız ama belediye başkanlığı ve milletvekilliği farklı kavramlar. Beklentiler de çok daha farklı oluyor.
Evet, çok farklı, çok farklı.
E, bu süreçte kendisinden destek aldınız mı? Tüyolar veriyor mu size? Bir onu sorayım. Bir de eşinizin e, belediye başkanlığı dönemine ilişkin size dair de insanların bir fikri yorumu olacaktır.
Evet.
Neler söylüyorlar? Nasıl bir beklenti var? Bu bir avantaj mı, dezavantaj mı? Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şöyle, e, benim eşim bin dokuz yüz doksan dört doksan dokuz yılları arasında Zeytinburnu Belediye Başkanlığı yaptı. E, ben e, o dönemde özellikle sosyal kültürel faaliyetler, kadınlara yönelik, gençlere, çocuklara yönelik faaliyetlerin hep e, içinde oldum. Bir eş olarak e, destek oldum. E, çok güzel çalışmalarımız vardı. Daha İstanbul'da işte İSMEK'ler bile daha kurulmamışken o dönemde çok aktif, arı gibi vızır vızır işleyen bir kültür merkezimiz vardı. Yabancı dil kursları, dikiş kursları, işte hobiler, el sanatları, üniversiteye hazırlık kursları öğrencilere veriyorduk. Dershane gibiydi. Yani bu bahsettiğim doksan dört doksan dokuz yılları arası. O faaliyetlerin hep merkezinde ve içinde oldum. Kadınlarla ilgili sosyal faaliyetler, geziler, şehir içi, şehir dışı geziler o kadar çok düzenledik ki onlarla yirmi yirmi beş otobüs, işte Çanakkale'si, Edirne'si, Konya'sı, hep ben de onlarla birlikte o gezilere eşlik etmiştim. Şimdi oradan öyle bir deneyimim tabii ki var. Artık bu tür faaliyetleri belediyelerde yapmak çok daha kolay. Bunları anlatmıyorum bile yani. Zaten yapılacak faaliyetler, kadınların işte kadınlarla ilgili geziler düzenlenmesi, yaşlılarla emekler de istiyorlar. Gezmek istiyoruz diyorlar. Bize lokal yapın, bizi gezdirin, dolaşın, biz dolaşamıyoruz diyorlar. Bu hizmetleri zaten gerçekleştireceğiz. Yani oradaki o deneyimim tabii ki bugün benim için bir artı, avantaj.
Avantaj.
Bunu söyleyebilirim. Ama milletvekilliği dinamiğiyle yerel yöneticilik tabii çok farklı birbirinden.
Peki. Tabii vatandaşın beklentisi de farklı oluyor. İki hususla ilgili olarak vekilken başka şeyler söylüyorlardı size.
Şöyle bir fark var, doğrudan dokunabiliyorsunuz.
Doğru.
Bunun mutluluğu ve hazzı bambaşka.
Peki. Çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Ee, başarılar diliyorum şimdiden size.
Ben teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Umarım istediğiniz şekilde neticelenir.
T V yüz yayınını izleyen e, tüm izleyicilerimize de iyi akşamlar diliyorum.
Sağ olun, teşekkürler.
Sağ olun.
Evet, Cumhuriyet Halk Partisi Bahçelievler Belediye Başkanı adayı Emine Gülizar Emecan yayın konuğumuzdu. otuz bir Mart seçimine dair ondan sonraki beş yıllık bilançoya seçimi kazanırsa neler yapacak, nasıl bir yol, yol haritası var onu aktardı. Biz burayı noktalıyoruz ama birazdan bir konuğumuzla daha karşınızda olacağız.